Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir Wild videosu ile karşınızdayım. Bugün top lane'de Garen oynuyoruz arkadaşlar. Karşımızda Darius var. Bir dakika şöyle bir dürtelim. Tamam, güzel. E, Darius'a karşı oynayacağız arkadaşlar. E, normalde Darius Garen'den çok güçlü oluyor yani lane'de, nasıl anlatsam. Yani Garen'in Yani Garen Darius'un karşısında pek fazla duramıyor ama eğer mantıklı oynarsanız Darius'u ezebilirsiniz. Ben size elimden gelince anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Yani Darius'a karşı nasıl oynanmalı, neler yapılmalı diye. Bir dakika şöyle şu minyonlara son vuruşu kaçırmayalım. Bu arada arkadaşlar dereceli maçtayız. Ee, bilmeyenler için arkadaşlar sizlere Garen'in skill'lerinden yani büyülerinden de bahsedeyim. İlk skill'imiz, bir saniye bak. Şöyle adamın üstüne koşup adam ustur atıyor. E skill'i böyle dönüyor. W skill'i ise yani ikinci skill'imizde bize kalkan veriyor. Tamam, güzel dürttük ya. Yani skill'lerini çok fazla bahsetmeye gerek yok. Şöyle bir oyun denedim ama ölmedi ya. Aha. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Adam sıçra ignite attı ya. Gerek var mıydı ona? Gerek yoktu. Arkadaşlar e, Darius Q çevirirken yani baltasını çevirirken e, uzak durun arkadaşlar. Ya çemberin dışına çıkmaya çalışın ya da eğer çıkamayacak gibiyse çemberin içine girin arkadaşlar. Çünkü Darius baltasını çevirirken e, dış alana daha fazla hasar vuruyor. Şu an e, koridorda üstünlüğümü kurdunuz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi birazdan keseceğim zaten. Şu an yavaş oynuyorum. E, lane'i dondurdum ki Darius üstüme gelsin. Bak şu an yaklaşamıyor bana. Normalde arkadaşlar başta söylediğim gibi Darius çok güçlü lane'de, yani Garen'e karşı çok güçlü. Garen pek bir şey yapamıyor Darius'a ama siz de böyle oynarsanız arkadaşlar Darius'u rahatlıkla ezebilirsiniz. Herkesin bildiği gibi Darius koridor kabadayısı. Çok güçlü yani karakter. Ama Garen'le Darius nasıl ezilir? Aynen böyle ezilir arkadaşlar. Tamam. İlk kan aldık arkadaşlar. Gayet güzel. Gayet iyi. Şuradan şu minyonlara... Bu olmadı ya. Olaf sen bekle oğlum. Senden intikamımı alacağım. Bekle. Tamam, koridorumuza tekrar geldik arkadaşlar. Ultimiz de var. Bir saniye. Darius'un da ultisi var bu arada da sıkıntı yok ya. Keserim. Ben yine keserim seni. Zinzao geldi. Gerek yoktu aslında gank'e ama. Neyse. Darius'un direkt çıkması lazımdı bu arada. Çıkmadı enteresan bir şekilde. Hop. Bir tane daha vurayım. Tamam, güzel güzel güzel. Kill aldık. Olaf. Aslında Olaf'a doğru gidebilirim ya. Pasifimden çünkü can yenilemeye başlayacağım. Bak şu an can yenilemeye başladım. Pasifimiz bu şekilde arkadaşlar. Bize can yeniliyor. Savaşa girmemiz her saniye. Bir dakika. Olaf nerede? Olaf gitmiş. Olaf. Gel. Aha bak bak bak. Ulti basmış geliyor. Ultimiz yok ama sana deneyeceğim kanka. Seninle intikam alacağım demiştim ama oha.
Sen bekle, sen bekle. Senin içinden geçeceğim oğlum ben, bekle bak. Ultim yok, dua et. Olaf da çok güçlü ya bu arada. Fazla vuruyor derken cana bak. Aha. Hop Q'sundan çıktım. Ne yapıyorsun lan? Adam psikopat gibi oynuyor ya. Bir dakika, bir dakika. Hop Q'sundan yine çıktım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adam direkt baltayı çevirince geri çıkın. Eğer çıkamayacak gibiyseniz Q'nun yani baltasının içine girin. Yani adamın içine girin. Çünkü daha, daha az hasar vuruyor arkadaşlar. Orada son anda çok güzel bir W bastım. O yüzden de Q hasarını yemedim. Bir dakika. Kestim ben bunu ya. Ölmedi. <laughs> Sıkıntı yok. Bir dakika. Keseceğim kanka ben seni. Ben seni keseceğim biliyor musun?
Geri çekil. Rakip katledildi.
Tamam, Q'sunu harcadı. Koşuyorum. Ignite'ıma son iki bir saniye derken Ignite'ım da geldi. Yani öldün. O da bana Ignite attı. Sıkıntı yok. O da harcadı tutuşturunu. Çok güzel. Şimdi şu minyonları alıp hemen base atacağım arkadaşlar. Tamam, onu da aldık. Güzel. İlk itemimizi aldık arkadaşlar. Karabalta. Ee, Garen Karabalta'dan sonra bayağı güçleniyor. Bu arada Darius da Karabalta kasıyor ilk item. Bir dakika. Şu an vurduğumda hasarı gördüğünüz gayet güzel vuruyoruz arkadaşlar. Ultim de var. Bak Q'nun adam bana Q'yu yedirdi mi bayağı güzel vuruyor. Bir de kanama etkisinden dolayı da bayağı da canımı indiriyor. Tamam, Q'sunu harcadı. Q'sunu harcadığı zaman Darius'a girebilirsiniz arkadaşlar. Ben pozisyon bulamadığım için giremedim. Bir de atsın Q'sunu. Gireceğim. At lan Q'yu. Bekleyemeyeceğim ya. Bak bak bak. İyi, Q'yu attı. Boşuna şu an Q attırdık. Baitledik yani. Adamın üstüne koşar gibi yaptım. Direkt Q'sunu açtı. Şuraya bir ward atalım. Seni nasıl kesebilirim? Şöyle bir aslında aşağı doğru bir insek mi ya? Aşağı gidiyordum, vazgeçtim ya. Darius girmiş benim kuleyi almaya çalışıyor. Zaten ben zaten ben gidene kadar adamlar çıktı. Bir dakika. Gel lan sana şu Q'yu bir vurayım. Tamam, güzel. E, gayet güzel vurduk. Tamam, Q'sunu yine yemedi gördüğünüz gibi. Ya şu an ben koridorda üstünlüğümü kurdum ya Darius'a karşı. Ki bu da iyi bir şey ya. Darius'a karşı üstünlük kurmak güzel. Bu arada ligimiz e, Silver yani gümüş bir arkadaşlar. Bu maçtan sonra bu maçtan sonra Gold serilerine gireceğiz aynen. Yani ligimize düşük değil yani. Şu an normal orta, ortalama bir ligdeyiz. Aha. Hop kafana şöyle. Sen de öldün. Ya siz hayırdır ya? Olaf dur daha bu başlangıç. Bak oyun başında benim çok sinirim oldun. Geldin bana bir tane kafama vurdun öldün. Bu, da, bu daha başlangıç. Bir wave daha içeceğim arkadaşlar. Ondan sonra base atarız. Hatta şu kuleden son hit mi alsam? Abi minyon yokmuş ki, ben oyuna çok kaptırmışım kendimi. <laughs> Neyse. Ama geldi. <laughs> Şöyle minyonları görünce base atasım gelmiyor ya.
Tamam güzel. Şu an base atabilirim işte. Şu an atabilirim. Şurada bir Darius'u bekleyeceğim. Ward attı. Gel lan buraya. Bak direkt Q E yarı can. Çok güzel ya. Şu an hasarım bayağı iyi. İki itemim bitti zaten. E, bu maçı taşırım diye düşünüyorum arkadaşlar. Skorlara baktığımda on bire sekiz öndeyiz. Çok fazla fark yok ama öldü bu. Tamam güzel. Gayet güzel. Darius'a karşı arkadaşlar, e, eğer karşınızda Darius varsa siz de Garen oynuyorsanız bu tarz oynayarak oyunu kazanabilirsiniz arkadaşlar. Adamın Q'sunu yemeyerek ve her minyon aldığında Q'yu atarak adama adamın kafasına Q vurarak koridoru kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tabii ki de map'i de kontrol edin dostlara, çok fazla gank yemeyin. Şuradan bir bizimkilere doğru gideceğim. Ahri'yi gördüm. Gel lan buraya. Neyse sıkıntı yok. Aha bizim Jinx ne olmuş lan? Aha. Olaf. Gel lan buraya Olaf. Olaf değil buraya. Aa bak sana intikam alacağım demiştim. Ah bir rahatlama geldi içine böyle. Ultiyi böyle atıyor ya karakter. Adaleti dağıtıyoruz ya. Çok da iyi kasmış. on buçuk K. Gayet güzel. Karşı Darius bu arada beş bin sekiz yüz gold kasmış. Ben on bin beş yüz kastım. Adam direkt iki kat gold farkı kurmuşuz. Bu arada lane'de kill almasanız bile e, karşınızdaki adamın baskını kurmak çok önemli arkadaşlar. Adam doğru düzgün minyon almazsa siz minyonları kaçırmadan alırsanız yine çok üste geçersiniz. Bir dakika. Koruyucu meleğimi de aldım. Gayet iyi. Buraya oynarız aslında ama. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle Miss Fortune'a. Abi ultim yok diye. Ultim olsa var ya. Neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bunu aldım. Devam ediyorum. Koruyucu meleğim var nasıl olsa. Hop ulti attım direkt. Adam canı insin diye derken tamam çok güzel. Orada ne dedim hiç anlamadım ama oyuna kaptırdım kendimi. Bunun için kusura bakmayın. Orada en başta ultim olsaydı Miss Fortune'u direkt kesmiştim dört kişi arasında da ultim olmadığı için canını yüzde yirmi falan bıraktık. Neyse sıkıntı yok ya. Çok güzel oraya tankladık. Hasarımıza bayağı vurduk, adamları aldık. Miss Fortune. Sen hayırdır ya. Güzel ulti attı ama. Şunu da alayım. Tamam. Minyon görüm dayanamıyorum ya. Hep alasım geliyor minyonları. <laughs> Minyonları alın arkadaşlar. Minyonlar çok güzel gold veriyor. Yani büyülerini arkadaşlar çok fazla üstünde durmaya gerek yok zaten. Çok basit. Q hareket hızı verip adamın kafasına vuruyor. Sustur atıyoruz. Adam belli bir saniye skill atamıyor bir şekilde. E skill arkadaşlar böyle belli gibi dönüyor. Yani üçüncü skillimiz böyle dönüyor. Eğer bu dış çemberden vurursak E skillini kritik hasar da vuruyor. İkinci skill ise W, yani bize kalkan veriyor arkadaşlar. O an gelen hasarı bir miktar düşürüyor. Ultimiz zaten gördünüz. Adaleti dağıtıyor. Adalet sağlıyoruz arkadaşlar ultiyle. <laughs> Direkt adamın kafasına vuruyoruz derken neyse ben şuraları da bir alayım. Buraları hatta geçeyim arkadaşlar biraz. Geliyorum geliyorum geliyorum. Oynayın oraya oynayın. Geldim ama ölmeyin. Neyse sıkıntı yok, alırız buraya. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Tamam, bu arada Olaf'a ignite attım. Aslında ultiyi Olaf'a diye attım da Olaf tam ölünce gitti. Ulti Blitzcrank'e attı ama sıkıntı yok. Normalde full canlı insanlara ulti atmayın arkadaşlar. Eğer e, karşıdaki rakip takımın, yani rakiplerin canı yüksekse ultiyi atmayın. Ulti fazla hasar çıkartmaz. Yani adamların canı ne kadar azsa ulti o kadar fazla vuruyor arkadaşlar, aklınızda bulunsun. Flash'ını aldık, güzel. Bu maçı büyük ihtimalle kazandık ya. Güzel, oyunu çok fazla domine ettik. Darius'u zaten hiçbir şey yapamadı koridorda. Onun üzerine Olaf falan geldi koridora. Onları da kestik. Derken oyun bu hale geldi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bak Olaf Reis koşmuş üstümüze de. Yani çok zorlarsa alırız. Bir dakika. Ben dönerim he bu arada. Canım fulleniyor. Döndüm Olaf'a. Olaf'tan alacak intikamlarım vardı. Ulti attık şöyle kafasına, güzel. Bunu da aldık. Bir dakika, koş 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 koş. Bir tane vurayım. Çok iyi be. Gayet güzel. Garen arkadaşlar bu arada çok güzel bir şampiyon. Adamlar sürü verdi, dayanamadı. Ee, Garen hem fazla hasar yemiyor hem de bir o kadar fazla hasar vuran bir şampiyon arkadaşlar. Garen oynamanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Özellikle yeni başlayanlar için. Çünkü çok zor bir karakter değil ama mantıklı oynayarak böyle bu tarz oyunları taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir karakter. Ee, gümüş bir olduk arkadaşlar. Ee, büyük ihtimalle bir üç dört maç sonra gold olurum ben arkadaşlar. Zaten sizlere atarım videosunu. Maç skorları bu şekilde arkadaşlar. M V P olmuşuz gördüğünüz gibi. on bire on bir sekiz oynamışız. Gayet güzel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yirmi bir K hasar vurmuşuz. Çok güzel, çok tatlı bir hasar. Ee, Jinx yirmi dört K vurmuş. Güzel. Yani tank kasmamıza rağmen bile çok fazla fight için olmadım. Hani oyun ilk yedi sekiz dakikası daha çok koridordaydım arkadaşlar. Ona rağmen güzel bir hasar çıkartmışım. Neyse arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz lütfen videoya beğeni atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.